Gördün mü anne?
Evet. Deniz atını mı yaptın?
He. Ben bunlara çalışıyorum.
Bakayım. Göster kameraya.
Göstereyim yakalamayı.
Wow. Çok güzel yapmışsın.
Hoş hoş hoş. Anne bak attım. Gördün mü?
Göster.
Gösteriyorum.
Wow, deniz atı çok güzel annem. Çok güzel olmuş.
Mini mini
<laughs> Evet.
Mini mini Yeni mi? Geldi mi?
Evet. Başka ne var?
Başka bir şey yok.
Bak ben bunları sattım, başka bir şey yok ki.
Hmm, başka ham- oyun hamuru da alalım mı sana? Başka renkler.
He he. Ha, sen git markete. Ben yemeyeceğim.
Ben mi gideyim markete?
Ne?
Niye? Beraber gitsek?
Evet.
Gidelim mi beraber?
Evet.
Sonra gidelim beraber alalım onlardan birkaç tane daha.
Akşam mı?
Olabilir.
Sabah mı?
Hı?
Sabah mı?
Akşam gidelim.
Akşam gidelim ama parke akşam kapalı.
Kapan. Kapanmadan önce gidelim alalım. Gördüm ben markette ondan. Renkleri, bir sürü renkleri vardı.
O saatte mi?
Yok, buradaki markette.
Karşıdaki mi?
Evet.
He, anladım. O saatten yok muymuş?
Hı? Uzakta da varmış da uzağa gitmemize gerek yok. Yakında var.
O sıraya gidelim.
Uzağa mı gideceksin? Gezmek mi istiyorsun sen?
Hayır. Market. Markete o sıraya gideceğiz. Markete.
Uzaktaki markete, büyük markete mi gidelim?
Evet, büyük markete gidelim.
Tamam.
Küçük markete gidemeyiz. Ama bak ben şunu da yapıyorum.
Hı hı.
Ama çevir. Sevgili çevir. Bak, bak bakıyor. Geliyor geliyor. Çevir, ben senin yanından gelirsen giderim. Gel o zaman.
Kaçtı gitti.
Ben de.
Kardeşin ayakkabısını gidelim gidelim tamam.
Ne?
Ayakkabısını giyip gidecek. Şimdi çıktık.
Bu sonra başka parka gidelim.
Orada var bir tane daha park. Büyük bir tane park var.
Ha.
Gel şöyle dolaşalım mı be? O tarafa doğru.
He, o da park.
O tarafa doğru bir dolaşalım bakalım ne varmış.
Ee, anne, küçük parka gidelim yani.
Tamam.
Anne karşıda anne. Küçük park karşıda.
Hı hı.
Karşıya gidelim mi? Anne.
Tamam gidelim.
Anne, çocuk nasıl aldığını nasıl biliyor gördün mü?
Hı. Ne kek aldı.
Hangisini alır sana benziyor. Yani garantisini bilmiyor. Ne?
Koş kardeşim peşinden. Hı, su parkıymış burası.
Anne asmaz işte.
Açıyorlarmış annem, öğlen açıyorlarmış.
Ne?
Öğlenleri açıyorlarmış.
Şuraya mı?
Hmm.
Açıyor olmamış.
Hı hı.
Öyle yani öyle ses.
Park burada da değil. Park neredeydi Fatih ya?
Anne bak adam araba, adam araba yapıyor gördün mü?
Evet.
Adam arabaya bak sirkeye uçmuş gördün mü?
Evet annem gördüm.
Sirkeye uçmuş değil mi?
Hı hı.
Bundan sonra değil mi? Bu neydi? Yani o neydi ya?
Bir şey değil oğlum, köpek.
Arkandan gülüyordu.
Park nerede park? Park ha, bu tarafta gel.
O tarafta işte.
Ya sen de tut, beraber tutalım. Bir taraftan sen tut, bir taraftan ben tutayım.
Berrak tarafta. Ama suyu bizim park.
Evet, orada annem bulduk.
Anladın mı?
Her yer birbirine benzediğinden.
Bizim park orada işte.
Evet annem.
Benim park orada.
Çevir hadi biraz arabayı. Arabayı çevir bu tarafa doğru.
Evet.
Heh, aferin. Destekçim.
Ben bunu tutuyorum.
Aa, bir tane gül alacağım ben. Geri çıkacağım diye.
Haydi zaman oldu, arayı sordum, vakit oldu, senin zor. Yerin izlerine, arası oldu. Arabayı buradan bırakıp geçsem.
Niye, çek önüne? Oradan da direkt gideriz.
Şimdi de bekle.
Biz seni arabada bekliyoruz. Şimdi sen veriyor musun? Yarı yolda tekrardan başlamışsın. <laughs>
Otururum dükkana ya. Of. Klimadan gına geldi. Boynum ağrıyor artık var ya. Soğuk oldu mu oğlum içeri?
Hmm.
Üşüdük ama biz. Sen koştuğun için terledin. Şimdi de çarpacak seni.
Çok da oynamadılar ki ne. Biraz oynadılar, sen aradın geliyorum diye.
Nereye gittiniz ki siz?
Bayağı dolandık işte bu tarafları, sulu parkın oraya gittik. Oradan çıktık, öbür parkı görünce baktım çocuklar çok hızlı sallanıyordu. Oradan çıktık buraya geldik.
Hadi.
Markete girdik.
Ya Kaan'ı mı sürüyorsun dayıcım, sür be.
Tekrardan yoldan döndük, dükkana geldik çünkü müşteri aradı.
Hüseyin geldi.
Evet anne.
Anne baksana atadı bunu. Anne atadı mı ne yaptın?
Hı. Biz geldik şimdi.
Yapıyor, getiriyor, vuruyor buraya. Getiriyor hemen hemen çat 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 vuruyor çatınları tak tak tak.
İnci nereye attın biberonu?
Kardeşim bir yanında attı.
Bir bakıyorum ulan iki günde niye öyle yapmadı lan o mühendisler?
Bilmiyorum, bakma, bakar şimdi baba.
Rezil ediyor bizi burada.
Baban görüyor mu acaba?
Ne kadar yapıyor kardeş?
Ben göremiyorum.
Ne kadar yapıyor soruyor mu?
Çevir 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 Fatih, çevir çevir.
Gel hadi biz gezelim seninle gel. Bak. Gel biz seninle gezelim hadi.
Otur otur. Otur hadi, otur otur. Otur gel, otur otur otur. Al istiyorsan.
He?
Al istiyorsan.
Tamam. Ben şuraya bakayım.
Yavaş oğlum.
Bunlara bak sen bunlara. Ben o videoları çektim bile bunları.
Evde var ya bir sürü jeton vardı ha.
Ee, alır gelirim bugün.
Bir sürü vardı hem de jeton birim.
Biliyorum o zaman aldıydım bayağı.
He.
Bunların hepsini çektim ben videoları.
Ha. Seni çekeyim.
Yoruldum. Çok tane şanslı geçti. Arkadaş burası. Kapaşı kapat. Tam oynayacağım da jeton yok içinde. Jeton makinesi de yok değil mi?
Hadi gel İnci.
Yukarı kadar gidemem. Gidersin geri gelir. Tam yokmuş jeton. Jeton yok, bitti jeton. Geç kaldım. Biz tatile gidiyoruz, hadi gel sen de. Bulmam lazım.
Bunun sonu iyi değil ya. Daha fazla ilerlemeden bir şey yapmam lazım. Ameliyatı olmadan.